Can Can! Eyvah eyvah! Ya golük nerede?
Diyarbakır'ın Sur ilçesine bağlı Erimli Mahallesi'nde geçen yıl Eylül ayında ahırın yakılması sonucu korkup kaçan buzağı dokuz ay sonra bulundu. Yabanileşen buzağı Güzelköy Mahallesi'nde başka hayvanların arasına karışarak bir ahıra girdi. seksen beş yaşındaki sahibi Sıdıka Kut ve yakınları o günden bu yana buzağı arıyordu. Firari buzağının yerini haber alan aile hayvanı uyuşturarak teslim aldı.
Tam dokuz ay oldu. dokuz ay bitti. Bu hayvan kayıptı. Firar etmişti. Yabani oldu. En son güzel köye kaçmış. Yani güzel köy hayvanların içine kaçarken bu hayvanlarla beraber artık bir adamı hayvanıyla beraber ahıra giriyor. Ahırda kaç gün kalıyor onu bilemiyoruz. Adamlar bildirdiler. Biz getirdik, hayvanı aldı getirdik. Tabii uçturarak getirdik. Öyle kolay değil. Şu anda bir şey yemiyor. Benim bildiğim kadarıyla hiçbir şey yemiyor.